Arkadaşlar yanlışlıkla kamera kapandı. Neden bilmiyorum. Videoya devam. Siz oynayın. Biz tahterevalli videosu çekiyoruz. Oğlum sen çok hafifsin ya. Ben 50 kiloyum.
50 mi?
Evet.
103 kilo mu?
Evet. Yeniden Tarzan. Tarzan oynayanlar buraya.
Yine ben olmayacağım ya.
Son çömelen ebe. Sen ebe değilsin. En son sen çömeldin Ece. Ece en son sen çömeldin.
Evet, kulağım bir şey söyleyeceğim.
Tamam gel.
Ben hastayım, kusuyorum.
Ne?
Ben hastayım ya, kusuyorum o yüzden.
Tamam bir şey olmaz.
Ama hadi
Ebesin Ece.
Bisikletle bir tur atabilir miyim ya?
ya.
Ben bisikletle.
Hadi ben ebe olmayayım.
Gel arkama bin.
Ben hastayım.
Arkadaşlar bisikletime bin.
Nereden? Nereye?
Bir dakika herkesi gezdireceğim.
Camiye su içmeye.
Bir tur atacağız.
Ben de içeceğim.
Hey ya camiye su içmeye gidiyorum ben.
Ben de susadım. Ben de.
Gelin o zaman. Erdem'in kardeşimi alacağım ben. Arkadaşlar telefonu sepete koyuyorum takmak için. 2 dakika bekleyin lütfen.
Ben camiye su içmeye gidiyorum, tamam mı? Geri geleceğim, tamam mı? Bekle beni. Zaten 2 dakikalık yol.
Evet açıl. Evet arkadaşlar aldım kamerayı. Koyuyorum.